Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sweatcoin hakkında güncel gelişmelerden bahsedeceğim. Bu gelişmeler neler ve diğer detaylar neler, sizlere hepsini tek tek anlatacağım ve uygulamayı indirmeyenler için genel çapta bir uygulamayı şöyle bir tanıtmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Sweatcoin hakkında birçok videom mevcuttu ve yeni gelişmelerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Sweatcoin'de artık Sweatcoin'lerinizi bir başkasına gönderemiyorsunuz ne yazık ki. Biliyorsunuz ki daha öncesinde elinizde bulunan Sweatcoin'leri bir başkasına satıyordunuz ve bu kişilere gönderiyordunuz bu arkadaş kısmından, profil kısmından. Bunlara dilediğiniz adette sweatcoin yollayabiliyordunuz. Fakat şu an bu kaldırıldı, bilginiz olsun. Yani artık bir başkasından sweatcoin alım satımı yapamayacaksınız. Bunda da bilginiz olsun. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Çünkü bazı insanlar çok fazla Gmail hesabından sweatcoin hesabı açarak sweatcoin uygulamasını indirip açarak oradan Sweatcoin'lerini kendine aktarıyordu ve aynı şekilde dolandırıcılık oluyordu. Mesela bir başkası gidiyordu, başkasına parayı atıyordu fakat o kişi Sweatcoin'i yollamıyordu. Bu tür sıkıntılar oluyordu. Bunları daha öncesinde sizlere zaten anlatmıştım. Bu şekilde bu kaldırılmış artık. Bana göre de artık iyi oldu. Herkes kendi adımıyla da Sweatcoin'lerini biriktirebilecek. Şimdi bakın, uygulamaya bir güncelleme geldi sweatcoin uygulamasına. Güncellediğinizde burada Sweat Token etkinliğini görüyorsunuz zaten. 13 Eylül'de bu TGE'den sonra artık biliyorsunuz ki alım satımı açılacak. Burada baktığımız zaman hemen tıklayalım şurada. Eğer cüzdan oluşturmadıysanız arkadaşlar bakın How does Sweat work kısmına gelip buradan cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Bu şekilde next deyip devam ediyorsunuz. Gerçek kripto para birimi olduğunu söylüyor. Bir Sweatcoin'in bir Sweat'e eşit olacağını burada bizlere belirtiyor. Benim bakiyemi söylüyor ve lansmandan sonra, yani TGE'den sonra artık benim bakiyem de direkt cüzdanıma aktarılacak. Yine devam edelim. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi artık 5000 adım attıktan sonra günlük 5000 adımdan sonra sweatcoin kazanacaksınız. Sweat kazanacaksınız. Diğer kalan 5000 adımla da sweatcoin kazanacaksınız uygulamada. Bu Sweatcoin'lerle de neler yapabileceksiniz? İndirim çekleriydi, hediye kartlarıydı tarzında şeyler alabileceksiniz. Kalanı da sweatcoin, Sweat olarak cüzdanınızda olacak ve bu cüzdandan da kripto para birimi olarak kullanılmaya başlanacak, bilginiz olsun. Ben şu an cüzdan oluşturduğum için daha da oluşturamıyorum. Şimdi cüzdanla gelen o kodu kaybettiyseniz, ne yazık ki ben de onlardanım. Yani yanlışlıkla silindi, arada kaynadı gitti.
Sweat Ekonomi'de destek ekibine mail atmanız gerekiyor. Ben bu maili attım. İlgilenmeleri için durumu anlattım. Tekrar cüzdanı sıfırlayabileceklerini falan söylediler ama tekrar istenilen belgeleri gönderdim, bilgilerimi gönderdim. Fakat sıfırlanmadı. Şu an eski telefonumda Sweat cüzdanı ilk önce indirdiğim için direkt Sweatcoin uygulamasıyla eşleşme sağlandığı için cüzdandan çıkmadım. Ama bakalım 13 Eylül'den sonra nasıl bir yol izlenecek? Özellikle birçok kişi bu maili silmiş olabilir. Sonuçta tek bir maille buna bağlı kalmak da bana aşırı saçma geliyor. Ne bileyim, telefon numarasına doğrulama kodu gelir, oradan giriş yapılabilir. Ya da maile tekrar burada kod gelebilir. Tek bir maili sildiysem bitti ya. Böyle bir şey olabilir mi dedim. Çok saçma geldi bana açıkçası. Bunu belirttim. Tekrar tekrar destek ekibine yazacağım. Siz de bunun için bence destek ekibine yazın. Bu şekilde çoğunluk olursak arkadaşlar bu kodu silenler belki o zaman ilgilenebilirler diye düşünüyorum. Anlatın böyle böyle diyeyim. Biz de cüzdanımızdaki Sweatcoin cüzdan giriş yaparken maili sildik veya kaybettik diyeceksiniz. Sonuçta tek bir maile bağlı kalıp da bu uygulamaya giriş yapmak dediğim gibi çok mantıksız. Sonuçta bu kripto para birimi olacak. Tamam, tek bir mailde olması güzel ama en azından telefon numarasına doğrulama kodu gelse onunla da giriş yapabilsek diye ekledim ben. Bakalım halen dönüş olmadı. Tekrar tekrar yazıyorum. Bir gelişme olursa size aktaracağım ama zannediyorum ki bu düzeltilir, yeni bir gelişme olur. Sonuçta o kadar insan var. O kadar insandan illaki bu maili, bu kodu silenler olacaktır. Şimdi bu şekilde yapıyorsunuz. Cüzdan oluşturmayanlar için söylüyorum bunu. Mail adresinize bir kod geliyor. O kodu kaybetmemeniz gerekiyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Silmeyin. Hemen geri gelelim. Yani yeni gelişmelerde bunlar var. Biliyorsunuz ki 13 Eylül'den sonra da yine artık 5000 adım sayılıyor. Yani 5000 adımı çevirebileceksiniz. Bu şekilde gelişmeler mevcut. Influencer programı devam etmekte hala. 13 Eylül'den sonra da yine devam edeceği söyleniyor. Burada bu şekilde davet ederek de ister kripto para ister normal arkadaşlar nakit olarak kazanabiliyorsunuz. Bu program nasıl açılıyor diye çok soru soruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, 30 kişide bu program açılır. Fakat 25 dolar çekmek için 90 kişi davet etmeniz gerekli. Şimdi buna çok takılmayın. Artık uygulamanın kripto parası çıkıyor. Bunun değeri daha da yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Şu an net bir fiyat veremiyorum. Bana çok fazla fiyat soruyorsunuz. Uygulamanın geliştiricileri bile bu konuda fiyat veremiyor sizlere. Çünkü piyasada nasıl seyrederse o şekilde bir fiyatı olacak. Biliyorsunuz ki 5 Eylül'de DAO Maker'da ön satışı yapıldı bunun. Yani o detayları da size aktarmıştım. Bu şekilde yeni gelişmeler mevcut. Şu an uygulamanın Sweat Ekonomi'nin web sitesindeyim. Neler var neler yok bunu size aktarmak istiyorum. Aynen anlatmak istiyorum arkadaşlar şimdi. Hemen şöyle bir bakalım neler söyleniyor.
Evet. Uygulamanın arayüzüne girdiğimiz zaman arkadaşlar aktarma yapabileceğiniz söyleniyor. İşletmeler diyor, geniş kullanıcı ağımıza erişmek için ödeme yapar tarzında bir açıklaması mevcut. Aynı zamanda stake ve ödül kabulü var. Yani sweatlerinizden çekici bir getiri elde edin diyor. Daha yüksek bahisleri olan kullanıcılar, daha düşük işlem ücretleri, premium hizmetler ve artan günlük sweat para basma limitleri dahil optimize edilmiş uygulama deneyimlerinin yanı sıra daha iyi ödüllere erişebileceği belirtiliyor web sitesinde. Ve kredi kartıyla da sweatcoin satın alabileceksiniz arkadaşlar. Yani fiyat ödeme yöntemleriyle bir banka kredi kartı ile Sweat alabileceksiniz. Kısa süre sonra uygulamaya eklenecek. Diğer kripto para birimleri de olacakmış. Bunu da bilmenizde fayda var. Şimdi uygulama nerede listelenir? Şu an zaten 13 milyondan fazla kullanıcıya erişmişti Sweat cüzdanı. Sweat Wallet uygulaması. Zaten de 100 milyondan fazla da kullanıcıya sahip aynı zamanda Sweatcoin uygulaması. Yani kendi uygulamasını kullanabilir, bir kripto para borsası olarak kullanılabilir. Örnek veriyorum, Binance'de aynı şekilde Binance'in nasıl BNB coin'i varsa burada da Sweatcoin'in Sweat coin'i olabilir. Bu şekilde Sweat olarak geçecek. Sweatcoin uygulaması farklı, Sweat Wallet farklı, yani cüzdan uygulaması, ikisi de aynı şey normalde tekabül ediyor. Bu şekilde diğer kripto para birimleri de eklenecek. Yani bu da güzel geliştiğini gösteriyor aslında. Büyük bir proje olduğunu gösteriyor. Çok yakında NFT'ler ve oyunlar kullanıcıların Sweat kazanmak için kafa kafaya gittikleri eğlenceli sıradan oyunların da olacağını söylüyor. Ve burada aşamalı süreçler var biliyorsunuz ki cüzdan oluşturma vesaire, bu Sweat'lerin büyümesi, Sweatcoin'in aynı zamanda bu etkinlik değişiyor. Eylül ile Aralık 2022'sine kadar da aynı şekilde kredi kartlarıyla, banka kartlarıyla satın alabileceksiniz bu süreç zarfında. Sweat NFT'ler oluşacak. Sweat and Crypto diyor. Yani kripto parasını, yani Sweatcoin artık kripto olacak diyor. Bunu da satın alabileceksiniz tarzında şeyler, yazılar mevcut. Bunları zaten sizlere anlatmıştım. Yeni gelişmeler bu şekilde. 5 gün kaldı arkadaşlar. 5 gün 19 saat 35 dakika gösteriyor şu an. Yani etkinlikten sonra eğer cüzdan açtıysanız da Sweat'leriniz, Sweatcoin'leriniz Sweat olarak dönüştürülecek. Bir Sweatcoin bir Sweat'e eşit olacak. Ve bunun sadece %10'uyla işlem yapabileceksiniz bu borsada. Artık kendi uygulamasını mı borsa olarak kullanacak, başka bir borsada mı listelenecek? Detaylar 5 gün sonra belli olacak arkadaşlar. Bunları biz de deneyimledikten sonra sizlere bilgi vereceğiz. Yani bu şekilde cüzdanınızı oluşturun.
Ve günlük burada reklamları izleyerek daha fazla sweatcoin kazanmaya bakın. Çünkü görmüş olduğunuz gibi güzel bir proje. Dünyada bayağı da bilinmeye başladı. Yani bana da mantıklı geliyor. Tabii ki burada anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Yani burada bunu çıktığı zaman alıp almamak size kalmış veya bozdurup bozdurmamak tamamen sizin kişisel görüşlerinize kalmış arkadaşlar. Biz de burada tecrübelerimizi anlatıyoruz. Uygulamanın arayüzü bu şekilde. Eğer kayıt olmadıysanız da kayıt linkimizi bırakacağız. 10 sweatcoin hediye veriyor. Biliyorsunuz ki bir sweatcoin bir sweatcoin'dir. Bunu her zaman söylüyorum. Bir sweatcoin 1 TL'de olabilir, 10 kuruş da olabilir, 30 lira da olabilir. Bu değerler değişiklik gösterebilir. Bu piyasada ne olacağı belli olmaz. Videomuz buraya kadardı. Çeşitli detayları da anlattım. Reklam izleyerek aynı şekilde kazanıyorsunuz. Aktif olduğunuz anlarda bunu da açın. Influencer programı bir süre daha devam edecek. Özet geçecek olursak da yine bu Sweatcoin'lerinizi gönderme olayı artık kaldırıldı. Gönderemiyorsunuz. Burada TikTok Challenge vesaire var. Bunlara da göz atarsanız dilerseniz. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu Sweat Wallet uygulamasına giriş yapmak için ilk başta uygulamayı açıyorsunuz. Hemen göstereyim. Bakın, uygulamayı açtığınızda buradan Login with Sweatcoin seçeneğine tıklıyorsunuz ve burada aktivasyon mailinize girmeniz gerekiyor diyor. Yani sizin mail kutunuza gelen o kodu kopyalayacaksınız veya orada bir linke tıklayacaksınız. Direkt uygulamaya otomatik olarak giriş yapıyor arkadaşlar. Hemen tekrar göstereyim. Bakın, buradan More Login Option dediğimizde bakın aktivasyon mail diyor. Without kısmına tıkladığımızda buradan nasıl cüzdan oluşturacağınızı size gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi cüzdanınızı oluşturun diyor. Zaten o kod oraya gelecek tarzında şeyler söylüyor. Ancak bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne yazık ki şu an cüzdana o kod olmadan giriş yapılmıyor. Bu da bilgilerinizi sunarım. Hoşça kalın.